İnanamıyorum Cazibe ya. Vallahi de billahi de inanamıyorum ya. Yani benim bu kadar değer verdiğim, Yaşar'a imzalattığım tişörtü sen nasıl paspas yaparsın?
Evet ya yenge, sen niye koskoca Yaşar'ın tişörtüsüyle niye paspas yapıyorsun ya? Ben burada bir sürü kız şeysi yapacaktım ya.
Al evet doğru diyor adam, doğru diyor.
Ay mən heç başa düşmürəm bu meseleni niye bu kadar büyütersen Kemal? Ben sana sabah tişört alaram. Tişörtü alır, Yaşar'ın yanına gider, imzaladarsan he.
Salak kafam. Benim salak kafam bu benim niye aklıma gelmedi ya? Doğru. Ben sabah kahveye uğrarım, 2 dakikada Yaşar'a imzalatırım ya. Düdük! Bu senin bildiğin sıradan böyle Yaşar değil. Yaşar bu, Yaşar. Şarkıcı Yaşar.
Ne? Yaşar! Aa, Kemal harada imzalattın? Neçə imzalattın? Ay çok yaşlı oluptu. He?
Daha çok yaşlı oldu. Ya ne önemi var nerede imzalattığımın ya? Ben yıllarca sakladım bu güzelim böyle Yaşar'ın tişörtünü sen nasıl paspas yaparsın? Bu temizlik merakın yüzünden ayıptır ya.
Şimdi baktığın zaman Cazibe yenge, Kemal'in burada çok haklı yani.
Haklıyım tabii abi, haklıyım.
Tabii ya, tişört şeysiyle kız yapacaktık biz o kadar ya.
Kemal, mən heç başa düşmedim. İmzalı olduğunu bilmirəm ki. Qəsdən eləmədim.
Cazibe, Cazibe bak gözlerim içine bak. Hatıralarımla evi temizliyorsun, hatıralarımla. Yazıklar olsun.
Yahşi Cazibe, İstanbul seni acil bekler. Yahşi Cazibe, Bura İstanbul, yedi tepe kullan tepe tepe. Yahşi Cazibe, İstanbul seni acil bekler. Yahşi Cazibe.
Doktor Mouse, Doktor Mouse, ameliyathaneden bekleniyorsunuz. Pam, pam. Operasyon başlıyor.
Ah, ah, yandım, yandım. Oy. Ah, doktor, doktor bey. Ay, vallahi böyle bir şey olamaz ya. Ay iyi olacak hastanın ayağına kapısına doktor gelirmiş. Doktor bey çok fenayım. Çok fenayım. Böyle alttan alttan geliyor, çok fenayım. Ay, içimde bir sıkıntı var.
Sanırsam acıyı biraz fazla kaçırdınız.
Nasıl? Aşağılardan böyle aşağılardan böyle acıyı falan kaçırdım, fenayım.
Yani tam olarak rahatsızlığınız şey bölgesinde mi? Şu...
Ay, aşağılarda. Kaportada, kaporta çok fena. Yanıyorum çok fena doktor bey, çok fena.
Anladım. Sanırsam bir basur rahatsızlığınız var. Yalnız izin verin, ben aile hekimiyim. Öncelikle şu daireye uğrayıp size sonradan geleceğim. Lütfen izin verin.
Nasıl ya? Nasıl bir şey böyle bu? Nasıl böyle? Sen nasıl bir hekimsin ya? Nerede Hipokrat? Nerede iyi miydi? Nerede bu devlet? Nasıl bir hekimsiniz kardeşim siz ya? 2 dakika göstereceğim yani. Acılar içinde kıvranıyorum sanıyorum.
Bağırma lan!
Ah, ah.
Çakacağım şimdi. Ana topla, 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 topla.
Şurada, şurada, şurada göstereceğim. Şurada göstereceğim. Vallahi burada göstereceğim. Açacağım, göstereceğim.
Ya bana bak.
Dayanamıyorum ya.
Oğlum, Yavrum, bir acele etmeyin. Siz içeri geçin madem öyle, sizin kaportaya ben içeride şöyle bir bakayım.
Ya lütfen doktor, duacınızım ya.
Buyurun.
Vallahi Allah razı olsun ya.
Oho. Buyurun, buyurun, buyurun.
Hale bak. Hale bak ya. Sen git uğraş o kadar didin, Yaşar'a tişörtünü imzalat. Yıllarca gözün gibi bak sakla. Ondan sonra Cazibe Hanım'ın temizlik merakına kurban gitsin. Al bak, bak.
Olacak şey mi şimdi bu ya?
Kemal, qəsdən eləmədim.
Canım bak ne diyeceğim. Eğer toz bezi falan lazım olursa annem benim bebeklik battaniyemi saklıyordu. Söyle onu veririm, böyle yerleri silersin cık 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 diye.
İşte çok teşekkür var.
Sağ ol.
Sağlam ol.
Sağ ol, sağ ol. Nasıl sağlam olacaksam sağ ol.
O zaman ya bu gece ver ya da bu gece gel ya da o gece gel ya da bu gece gel.
Al bu tişörtle belki kızı anca gıgısından öpersin. Çünkü artık bu haliyle anca ona yeter.
Ne yapayım Kemal artık bir yanak manak bir şeyler şey yapacağım.
Hadi kardeşim git, git.
O zaman ya bu gece gel ya da bu gece gel ya da bu gece gel ya da o gece gel.
Barış artık bu gece git sen diyorum.
Ya da o gece gel ya da o gece. Bu gece git ya da bu gece gel. O gece git bir de bu gece gel. Bu gece git bir de bu gece gel.
Çökmüş Kemal Kükreyen.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.